Lütfen hemen cevap verme. Lütfen. Hayır dersin diye çok korkuyorum. Senden duymak istediğim cevabı sabırla beklerim. Yeter ki bir gün bana evet de. Bin bir gece beklerim. Çünkü seni seviyorum. Bu iki kelimeyi hayatımda ilk kez, ilk kez yüreğimi tutuşturan bir ateşle söylüyorum. Seni seviyorum çünkü sen benliğime sızdın. Artık baktığım her yerde, aldığım her nefeste varlığını hissediyorum. Sana ne armağan edebileceğimi çok düşündüm. Hiçbir değerli taş duygularımı anlatmaya yetmez. Hiçbir güzel söz sana verdiğim acının azabını nasıl çektiğimi, bendeki ıstırabını, seni nasıl sevdiğimi anlatmaya yetmiyor. Sen dünyanın bütün değerlerine layıksın. Hepsine. Şu anda ben sana ancak çocukluğumu armağan edebilirim.
Bu benim en sevdiğim oyuncağımdı. Bütün çocukluğum bununla geçti. Bunu lütfen Kaan'a götür.
Teşekkür ederim. Ama henüz zamanı değil.
Sen benim ruhumun kıyıcı düşüncesi oldun. Senin güzelliklerini görmekle aşk doğrudan yüreğime girdi. Ve onu boyaların en solmazı olan kırmızının en koyu rengiyle boyadı. Ve ateşi ciğerimi çılgınca yakıp tüketti. Sana tüm varlığımı ve ruhumu vermek isterdim. Ve de bana, benim için uykularını feda eder miydin ey Şah diye sorarsan, evet, kuşkusuz. Hatta gözlerimi bile senin için feda ederdim ey Şehrazat yanıtını verirdim.
Onur? Hayrola? Kötü bir şey mi var yoksa?
Yo, seninle konuşmaya geldim.
Buraya mı? Ben holdinge gidiyordum şimdi. Orada söyleyemez miydin? Ne oldu?
Kerem, ben dün gece
Evet.
Şehrazat'a evlenme teklif ettim.
Ne yaptın? N- Neden yaptın bunu?
Şehrazat'ı seviyorum çünkü.
Kerem, ben Şehrazat'ı gördüğüm ilk günden beri seviyorum. Başka türlü yapamazdım. Ne olur anla beni.
Kabul etti mi peki?
Böyle olsun istemezdim. Gerçekten.
Tabii. Tabii.
Anne.
Günaydın. Oo, canım oğlum benim, bebeğim.
Günaydın.
Günaydın. İyi uyumuş mu benim oğlum? Hı?
Uyudum.
Erkenden uyudu anası. Beni hiç üzmedi.
Üzmez tabii benim oğlum. Hele Mihriban teyzesini hiç üzmez, değil mi? Bir tanedir o. Hı. Annesinin bir tanesi, gel bakalım. Hı. Gel bakalım.
Mihriban teyze bana masal okudu.
Öyle mi? Hangi masalı okudu?
Hangi masaldı?
Abanoz atın sihirli hikayesini okumuştuk ya seninle. Hani senin gibi ağıllı bir şah vardı. İran'dan gelen bir alim şaha uçan bir at getirmişti.
Hmm.
Şah da ata mindi. At da yükseldi, yükseldi, yükseldi.
Çok yükselince korkmuş ama. Çok güzel masaldı. Anne bugün pazar mı?
Hayır bebeğim. Bugün salı. Pazara daha çok var. Sağ ol Mihriban abla.
Ne yapacağız pazar günü?
Bilmem. Sen ne istersen onu yaparız. Hele bir pazar olsun da.
Luna Park'a gidelim mi?
Olur. Gidelim. Alo.
Şehrazat, dün gece ne oldu bil.
Ne oldu?
Çok güzel bir şey oldu.
Ne oldu Bennu, söylesene.
Anlatsam inanmazsın ki.